Önceki bölümlerde değişkenler konusunu birlikte işlemiştik. Şimdi bu bölümde e, pointer denen yeni bir kavramı e, işleyeceğiz. E, değişkenlerle ilgili bir kavram bu ama e, bir e, tanım yapabileceğiz biz. Pointer dediğimiz tanımlar yapabileceğiz. E, gerçek anlamda bir değişken olmasa bile bir değişkene e, işaret edebilen bir göstergeç e, şeklinde tanımını yapacağız ve e, bunu izahını birlikte işlemeye çalışacağız. Yine boş bir proje açmak üzere ilk başlık bilgilerimi kopyaladım. Şimdi burada e, bir sonraki konuyu işaret edelim. sıfır altı pointer diyoruz buna. Burada da pointer demek istiyorum ben. Pointerler e, programlarımızda çok çok önemli e, bir e, bilgi. Bu konuyu çok iyi kavramamız gerekiyor. E, işin aslı çok da basit bir bilgi aslında. Kesinlikle basit bir e, tanımı var ve basit bir kullanımı var ama çok çok büyük yararlar sağlıyor. Bu anlamda bizim için e, sunulan çok önemli araçlardan birisi pointerlar. Şimdi e, biz değişik değişkenlerin tanımlarını e, görmüştük. Bir değişkeni nasıl tanımlayabileceğimizi, değişkenlerle ilgili e, ne tür işlemler yapabildiğimizi daha önceki bölümlerde inceledik. Burada bir değişken tanımlamak istiyorum. Int, int türünde tanımlayalım. I sayı diyelim. Ve e, bu i sayı değişkenini örneğin e, bir artırmak istediğimde burada şu şekilde bir çift e, artı işaretini eklediğimi e, ekleyebildiğimizi biliyorsunuz. Veya i sayı artı eşittir diyerek herhangi bir bilgiyi üzerine ekleyebiliyorduk. Burada i sayının değerini ekrana yazdıracak olursak, tabi G C H'ımızı unutmayalım. Ee, örneğin şu anda on altı değerini ekranda görmemiz gerekiyor.
Tabi ilk olarak bir değer vermeden, e, sıfıra eşitlemeden direkt bir işlem yürüttüğüm için gördüğünüz gibi böyle bir sonuca yol açtı. Bu durumu çok iyi hafızamızda tutmamız gerekiyor. Bir değişkene ilk değerini vermezseniz e, program derlendiğinde ve hafızaya yüklendiğinde o anda hafızada i sayının bulunduğu pozisyonda o adreste ki değer neyse rastgele bir bilgi olabilir bu. O değer i sayının içerisindeki değeri temsil edecek. Biz mutlak ilk olarak bir değer vermemiz gerekiyor. Bir değişkeni herhangi bir işlemde kullanacağımız zaman ilk olarak ona bir atama yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi rastgele bir bilgi, o adreste bulunabilecek rastgele bir bilgi i sayıya eşit bilgi olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi şu işlemlerden sonra i sayıdaki değer on altı oluyordu ve yazdırdık. Bunu da gördük. Ee, biz bu normal bir değişken tanımlamamız, int değişken tanımlamamız ve e, i sayı değişkenimizi tamamla, tanımladık. İçinde de sıfır değeri var. Şimdi ben bir başka int değişken tanımlamak istiyorum. Fakat burada bir yıldız işareti koyacağım. P i diyeceğim ve sayı diyeceğim. Bu şekilde bir tanımlama yaptığım zaman ben bir pointer tanımlamış oluyorum. Pointer, Türkçe'ye çevrildiğinde göstergeç, işaretçi anlamını taşıyan e, bir kelime. Adından da anlayabileceğimiz gibi bir değişkeni e, veya herhangi bir adresi gösteren bir e, göstergeç, işaretçi. Peki ne amaçla biz bunu kullanırız? Bir şeyi işaret ediyor. Herhangi bir şeyi işaret edebilir. Burada şu an e, özellikle değişkenler için kullanacağız biz bunu. Ama bu e, değişkenlerle sınırlı kalmayıp aslında e, adres ifade edebilecek her türlü yapıda kullanabileceğimizi ilerleyen bölümlerimizde çok daha iyi bir şekilde görebileceğiz. Şu anda değişkenlerimizle ilgili olarak pointerları e, işlemek istiyoruz bu konuda biz. Bu, bu konuyu anlamaya çalışacağız. Burada ben e, yine tanımını yaparken bu sefer başına P işareti getirdim. Buradaki yıldız e, tanımlamak istediğimiz değişkenin bir pointer olduğunu e, ifade ediyor derleyicimiz için. Yani yıldızın aslında bir anlamı var. E, değişkenimizin türünü belirttikten sonra bir de e, yıldız ekleyip ondan sonra değişkenimizin ismini yazarsak bunun bir pointer olduğunu derleyicimiz otomatik olarak varsayacak. Ve buna bir pointermiş gibi muamele yapacak ve pointer olarak kullanabileceğiz.
Pointer'ın e, kullanımı daha farklı. Yani P I sayı eşittir sıfır e, denilebilir ama e, bu değişkenimizdeki değer sıfır olacak anlamına gelmez. E, yukarıdaki işlemle aynı işlem değildir. Burada sıfır değerini, sıfır adresine işaret ettiğini göstermiş olacağız. Böyle bir kullanımı hiçbir zaman kullanmayacağız biz normalde. E, sıfıra eşitleme ihtiyacımız olabilir ama örneğin e, şurada yaptığımız gibi e, eşittir on beş veya artı eşittir on beş belki yine işimize yarayabilir. Belli bir önce bir adresi işaretledikten sonra. E, bu konular ilerleyen bölümlerde yine anlayacağımız konular. Şu an e, kafa karıştırmak istemiyorum ama P I sayıya neyi işaret edebileceğimizi e, ilk olarak anlatayım. E, buradan yola çıkarak daha rahat anlayacağız konuyu. Burada i sayı diyorum. Burada ben e, P I sayı değişkenimize, pointer'ımıza bir atama yaptım. Ve i sayı değişkenini gösterdiğini belirttim bu atamanın sonucunda. Gördüğünüz gibi aşağıdaki kullanımdan hariç olarak bu belli bir değişkeni işaret etti. Şimdi ben böyle bir atama yaptıktan sonra P I sayı ile ilgili bir takım işlemler yürütebilirim. P I sayı ile ilgili şu şekilde işlemler yürütebilirim. P I sayı artı eşittir on beş diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi e, yıldızı yine burada hep kullandım. Böyle bir pointer'a iki şekilde atama yapabiliriz biz. Birincisi bir adresi atayabiliriz. İkincisi e, direkt adresi gösteren o işaret ettiği yerdeki e, bilgi her neyse o bilgiye atama yapabiliriz. İki çeşit atama yapabiliyoruz değişkenimize. Bu konuyu iyi e, odaklanmaya çalışalım. Bir, e, pointer'ımızı nereyi göstereceğini belirtiyoruz. Burada yaptığım atama böyle bir atama. P I sayı işaretçisi neyi işaret ediyor? İ sayı değişkeninin adresini işaret ediyor. Buradaki operatörümüz adres operatörü C'de kullanılan. Ve e, bu operatörü, bu karakteri neyin, hangi değişkenin e, başına getirecek olursam bu o değişkenin adresini e, belirttiğimi var, e, anlatıyorum ben derleyiciye. Bu karakteri kullandığım zaman i sayıdaki değer değil de i sayının adresini istediğimi ve onunla ilgili bir işlem yapacağımı belirtiyorum. P I sayıya i sayı değişkenimizin adresini depoladık. Burada gördüğünüz gibi değişkenimizin kendisine bir bilgiyi depoladık, bir adresi. Fakat buradaki işlemde yaptığım şey daha farklı. Şimdi şurada e, şöyle demek istiyorum. Bu eşitlemeyi daha farklı yapacağım.
P i sayı eşittir e, i sayının adresi. Yukarıda tanımı e, o şekilde olduğu için e, anlatmaya çalışacağım şeyi tam iyi anlatamayacak o örnek. E, yukarıda eşitlemeyi yaptığım zaman. Bu iki farklı atamayı da şu an burada görebileceğiz. Burada başında herhangi bir yıldız kullanmıyorum bir adres ataması yaparken. Bu direkt değişkenime bu atamayı yaptığımı gösteriyor. Fakat şu şekilde başına yıldızı da getirerek P i sayı artı artı diyecek olursak bu P i sayının işaret ettiği adresteki değer neyse o değeri ben bir artırdığımı göstermiş oluyorum ve söylemiş oluyorum. Böyle bir bilgiye çok çok ihtiyaç duyacağız biz. Örneklerini de işleyeceğiz. Ama e, şimdi burada yapmaya çalıştığımız şeyi anlamaya çalışalım biz sadece. Ben şu anda i sayı değişkenimdeki değeri bir artırmış oluyorum bu satırda. Ve bir altında da i sayı de- değişkenindeki değeri on beş artırmış oluyorum. Şimdi bu şekilde programı derleyip çalıştırmak istiyorum ilk olarak. Gördüğünüz gibi i sayıya herhangi bir işlem yapmadım i sayı ile ilgili. Ama bunun yerine bir pointer tanımladım ve o pointer ile ilgili olarak aynı işlemleri gerçekleştirdim. Bir önceki bölümde i sayıda yaptığım işlemleri şimdi P i sayı değişkenimizle e, yine aynı işlemleri yaptım. Ekranda ise i sayıyı yazıyoruz. Buradaki hatam şuydu. E, şimdi bunları yapayım. E, başlangıcına başına parantez eklemem gerekiyordu bunu kullanırken. Biraz önce i sayıdaki değeri sıfır olarak ekrana yansıttı ve daha sonra da hata oluşmuştu. Şimdi i sayı değişkenindeki değeri ekrana yazdırdık ve on altı rakamını gördük şu anda. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde de programımız sonlandı. Ben burada i sayı de- değişkenine direkt herhangi bir atama veya artırma yapmadım. Ama bir pointer yardımıyla i sayı değişkenindeki değerlere e, Uzaktan müdahalede bulundum. Burada e, P i sayıya ilk olarak e, yönetmek istediğim değişkenin adresini atadım. Tabi aynı türde bir e, değişken olmalı bu. Yani pointer'ımızın türü neyse adresini atamak istediğimiz değişkenin türü de aynı olmak zorunda. Gidip e, char türündeki bir değişkenin adresini atayamam. Çünkü böyle bir atama yaptığımda onu doğru şekilde kullanamayacağım. E, mantıksızlık oluşacak ve bu konuyu daha iyi bizzat ileride daha çok kullandıkça bu konu e, bu e, pointerları kavrayacağız. Şu anda bu, bu konu çok önemli değil. Bunu bir kural olarak kafamıza yazalım. E, değişken olarak aynı türde olması gerekiyor adresini atadığımız değişken. P i sayıya i sayı değişkenin adresini atadım. Ardından da e, gördüğünüz gibi burada atamayı yaparken yanında ne bir yıldız vardı ne bir parantez içinde bir işlem vardı. Parantez içine almıştım. Ama burada P i sayının işaret ettiği e, adresteki bilgiyi bir artırmak veya üzerindeki e, değer her neyse ona ekleme yapmak istediğimde işte böyle başında yine yıldızı kullanıyorum. E, burada e, neden parantez içine aldım? Çünkü bir önceki e, tanımlamada e, yıldızdan daha öncelikli e, konuma geliyordu buradaki operatörler ve e, adresteki veriye atama yapacağımı e, kavramış olmuyordu tam olarak. Böyle bir atama yaparken parantez içine de almam gerekiyor e, değişkenimizi, pointer'ımızı. Bunu bir kural olarak kafamıza yazalım. Önemli değil. E, gerisi sorun değil. Şimdi e, burada önemli olan kavramamız gereken şey e, bir pointer'la e, bir farklı yerdeki değişkene müdahale edebildiğimiz. Bunun daha iyi bir örneğini şöyle yapalım isterseniz. Burada bir void tanımlayalım ve anlamlı olması gerekmiyor. Yani işlemsel olarak e, programımızda kullanacağımız türden bir örnek işlemem gerekmiyor. Pointer, pointer op demek istiyorum. Pointer işlemini kastederek, operation'ı kastederek pointer op demek istiyorum. Şimdi burada bir e, Int yıldız p i demek istiyorum. Pointer integer. Bir integer pointer parametre olarak vermek verilmesini istiyorum. Burada şunu yapacağım. P i eşittir örneğin yüz elli diyelim. Bu kadar. Bunu yapsın bu, bu e, void'imiz. Şimdi şu, şu işlemi yapmak istiyorum. Şimdi çalıştıralım. Ekranda gördüğünüz gibi i sayıyı yazdırdığımızda yüz elli değerini gördük. Burada i sayıyla direkt olarak yaptığım hiçbir işlem yok. Buradaki e, void'e e, prosedürümüze i sayı değişkeninin adresini aktardım. Bizden bir pointer e, değişkeni istiyordu parametre olarak ve parametre olarak da ben bir pointer değişken göndermiş oldum. Burada adres i sayı demekle bir pointer değişkeni direkt göndermiş oldum. Şunu da yapabilirdim. P i sayı eşittir adres of i sayı ve burada da e, p i sayı diyebilirdim. Bunu dersem bakalım ne olacak? Yine aynı işlemi yapmış olacağım. Gördüğünüz gibi yine i sayı değişkenimizdeki değeri ekrana yazdırdığımızda yüz elli rakamını gördük. Eğer ben bu pointer op e, prosedürünün içerisinde i sayı eşittir yüz elli diyecek olursam kesinlikle ve kesinlikle bir hata değeriyle karşılaşacağız. Çünkü i sayı pointer op prosedürünün içerisinde tanımlı bir değişken değil. Pointer op prosedürü i sayıyı tanımaz. Tanımı farklı bir yerde yapıldı. Ama i sayı değişkenine gördüğünüz gibi burada gelen parametre sayesinde e, istediğimiz gibi müdahalede bulunabiliyoruz pointer op'un içerisinde. Şu anda bir failed, sıfır up to date, e, sıfır skin yazıyor. Gördüğünüz gibi sıfır succeed. Yani bu işlemde hata var. İ sayı ile ilgili hata verdi bize. Ee, burada E, pointer'ın, bir integer pointer'ın nasıl bir iş yaptığını biz e, yeterince anladığımızı düşünüyorum ben. Bu örnekten rahatlıkla anlamış olmamız gerekiyor. Bir pointer değişkene iki çeşit müdahalede bulunabiliyorum. İki çeşit atama yapabiliyorum. Birincisi o pointer'a bir değişkenin adresini atamak. İkincisi o pointer'ın gösterdiği yerdeki bilgiyi e, üzerinde işlem yapmak. Artırmak, eksiltmek, her türlü işlem yapabilirim. Yıldız diyerek değişkenin ismini verdiğimde işte o adresteki bilgiye müdahale edeceğim demektir. Okuma yapabilirim. Yani şu şekilde int i eşittir int i diyelim. Burada i eşittir yıldız pi diyelim. I artı eşittir yüz yirmi diyebilirim. Daha sonra da yıldız pi eşittir i diyebilirim. Burada işte bu, bunlar e, çok doğru işlemler, hiçbir sorunu olmayan işlemler. Ve şunu diyebilirim, pi artı eşittir. Tabi şurada parantezimizi yine koyalım. E, kırk diyebilirim. Gördüğünüz gibi şu anda ben e, P i'ye her ne zaman e, yeni bir atama yapsam, yeni bir oynama yapsam direkt o adresteki e, bilgi neyse o bilgi değişmiş olacak. Yani i sayıdaki i sayının adresini gönderdiğimiz için ve P i burada i sayıyı işaret ettiği için yapacağımız her değişiklik, şu şekilde önünde yıldız belirterek yapacağım her değişiklik direkt i sayıya etki edecek. Ta ki ne zaman P i'yi tekrar e, bir başka değişkenin adresine eşitleyene kadar. E, burada pointerlar e, ilerleyen bölümlerde özellikle çok çok e, yararlı olduğunu daha da yakından göreceğiz. Çünkü e, örneğin bir takım unitler oluşturmak isteyebileceğiz biz. E, bazı standart işlemleri gerçekleştiren e, unitler, depo dediğimiz e, mesela kullanabileceğimiz türde e, standart, sabit prosedür ve fonksiyonlar tanımlama ihtiyacı hissedebileceğiz. Bu türden fonksiyonlar ve prosedürler yazarken de daha çok pointerlarla çalışacağız biz. Pointerlar sadece int değişkenler için kullanılmaz elbette. Tanımladığımız, daha önceden e, tanımını yaptığımız bütün değişkenler için kullanılabilir. Dediğim gibi aynı türde olmak zorunda. Bir tek e, şey, şartı var bu işin. E, aynı tür olmak zorunda. Örneğin şurada e, şöyle diyelim. String s diyelim. Ve burada s, s eşittir merhaba diyelim.
Ve burada string P S diyelim ve P S eşittir S'nin adresi diyelim. Daha sonra da yıldız P S eşittir pointer pointer gücü diyelim buna da. Şimdi e, şurada cout ters n ters n ve burada da P S demek istiyorum. Bakalım. E, tabi P S demeyecektim. S'deki de değeri yazmak istiyordum. Yanlış işlem yaptım. S'deki değeri yazdırmak istiyordum. Çünkü S'de merhaba değerini atamıştık ilk olarak. Ama daha sonra bir pointer tanımladım. String pointer ve bu string pointer'a e, üzerinde işlem yaptım. Bu sefer pointer gücü yazdım. Şimdi bakalım S değişkenimizdeki değer neymiş? Gördüğünüz gibi pointer gücü. Son yazdığım e, işlem neyse, yazı neyse o yazı artık oraya aktarıldı. Çünkü burada yıldız dedim ve dolayısıyla P S'nin gösterdiği adresteki bilgiye, dolayısıyla bu bir string adrestir. String bilgi vardır orada. Bunun türünden o yola çıkarak bu kanıya varıyor. Bu şekilde olmak zorunda. İşte o yüzden e, türleri aynı olmak zorunda. O adresteki string bilgiye pointer gücünü eşitle demiş oluyorum bu, bu satırda. Ve gördüğünüz gibi S değişkenini değişkenin kendisine ekrana yazdırdığımda bu sefer son atamam neyse onu görüyorum. Şu şekilde de kullanabilirdim bunu. Bu şekilde de kullandığımda yine aynı şekilde pointer gücü e, yazısını göreceğim. Yani burada okuma yapmış oluyorum ama o adresteki bilgi neyse o bilgiyi okumuş oluyorum. E, eğer P S'yi direkt okuyacak olursam sadece bir adres elde edeceğim. Yani ve e, bir sayı büyük ihtimalle büyük bir sayı adres neyse büyük bir ihtimalle o adresi göreceğiz. Burada e, uğraştığım şey bu değil. E, o adresteki yazıyı değiştirebildiğim ve o adresteki bilgiyi okuyabildiğim. Buradaki bizim için önemli olan konu bu. İşte P S'deki bilgiyi okuduğumuz zaman yine aynı bilgiyi görüyoruz içerisinde.
Burada dediğim gibi her türde olabilir tanımlamalarımız ve bir e, void'e parametre olarak geçirebiliriz biz bir pointer'ı. E, parametre olarak gönderdiğimde i sayının adresini direkt parametre olarak verebilirim. Bu bir e, pointer'dır, bir adrestir. Pointer demek bir adres demektir çünkü. Veya pointer değişkenim varsa bu değişkeni direkt yine parametre olarak aktarabilirim. Pointer konusu aslında anlatmakla belki de bitmeyecek e, ve örneklendirmekle belki de bitiremeyeceğimiz gibi bir konu aslında. E, İleride farklı farklı e, yapılar gördüğümüzde yapıları işleyeceğiz örneğin. E, yapılar dedim zaten e, structure dediğimiz Türkçe'ye çevrildiğinde de yapılar anlamına gelir. E, yapıları göreceğiz. Örneğin bir yapı türünde bir pointer tutabileceğiz. E, bir sınıf tanımladığımızda bir sınıfı işaret edebilecek, bir void'i işaret edebilecek, bir e, function'ı işaret edebilecek, her şeyi, her türlü adresi olan her bilgiyi e, ifade edebilecek durumdadır pointerlar. Yani burada sadece değişkenlerle sınırlı değil e, ve kullanımı çok çok yararlı e, olabilecek, doğru kullanıldığında ki kullanımına çok çok dikkat etmek gerekir. Pointerlar üzerinde işlem yaparken hata yapma olasılığı çok çok fazladır. Çünkü örneğin bir pointer'ımız bir adrese işaret etmiyorsa ya da örneğin işaret ettiği adresteki bilgi daha fazla artık o adreste değilse e, ve geçersizse, yani e, örneğin sıfırı içeriyorsa pointer değişkenimiz, bu gibi durumlarda bir kere işlem yapamayacağız. Direkt programımız kırılacak kafadan. E, işlemleri yürütürken de çok dikkatli işlemlerimizi yürütmemiz lazım. E, adresini bir artırabiliriz. O adrese ifade ettiği yerdeki değeri bir artırabiliriz. Bu ikisini rahatlıkla yapabiliriz ama bu ikisini birbirine karıştıracak olursak bir anda çok çok daha farklı bir işlem yapmış oluruz. Yani e, normalde böyle bir de olaya e, kolay bir şekilde izin vermeyecektir derleyicimiz. Ancak izin verdiği durumlarda olabilir. İzin verdiği durumlarda bizim hata yapma olasılığımızın da yüksek olduğu durumlardır. E, bu ikisini birbirine karıştırdığımızda işler bir anda e, karışabilir. İlerleyen bölümlerde e, dediğim gibi pointerları çok daha detaylı bir şekilde yine görme fırsatını bulabileceğiz. Bu bölümde e, anlatmak istediğim pointerlarla ilgili olarak bu kadar.